Sevgili öğrenci merhaba, ben Ayşegül öğretmen. Bugün seninle birlikte hiper zekanın dördüncü kurumsal denemesinin sorularını çözeceğiz. Hadi gel başlayalım. Güneş sistemindeki bazı gezegenler ile ilgili hazırlanan aşağıdaki kartlara yeni bilgiler eklenecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yazılırsa ait olduğu bilgi kartı hatalı olur demiş. Hemen bire bakalım. Birinci gezegenin altına asteroid kuşağına en yakın karasal gezegendir yazılmalıdır demiş. Birinci gezegen için bize ilk bilgi Güneş'e en uzak karasal gezegendir bilgisi verilmiş. Şimdi e, buraya ilk isterseniz Güneş'e olan yakınlıklarına göre bir sıralayalım. Evet, böyle bir kısaltmasını yazdım. Bu Merkür olacak, bu da Mars olacak. Tamam. Burada baktığımızda Güneş'e en uzak karasal gezegen Mars. Mars'ın rengi de bu renk oluyor. Ve asteroid kuşağı yine Mars ve e, Jüpiter arasında yer aldığı için buna en yakın olan karasal gezegendir. Doğru oluyor. İkinci gezegenin altına Güneş'e en yakın gazsal gezegendir yazılmalıdır demiş. İkiye bakıyorum. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Yani Jüpiter. Gazsal gezegen olarak da Güneş'e en yakın doğru olur. Ee, üçüncü gezegenin altına Güneş sistemindeki en büyük üçüncü gezegendir demiş. Şimdi büyüklüklerine göre sıralayacak olursak hemen şurada bu yan tarafta da büyüklüklerine göre sıralayalım. Bu şekilde sıralıyoruz. İlk önce Mars var ve hemen sonrasında Merkür var. Bu iki B'yi de açıkladım. Şimdi Güneş sisteminin en büyük üçüncü gezegenidir demiş. Ama bu yukarıdaki Satürn ve ikinci gezegeni yazması gerekiyordu. Bu hatalı. Geldim dörde. Dördüncü gezegenin altına dünyaya en yakın gezegendir yazılmalıdır demiş. Ee, Güneş sisteminin en küçük üçüncü gezegenidir diyor. Yani Venüs. Dünyaya da en yakın e, gezegendir Venüs. Bu da doğru olacak. Hatalı olan C seçeneği diyorum. Geldim ikinci soruya. Sabit sürat ile birbirine doğru aynı anda harekete başlayan K ve L araçları görseldeki gibi M noktasında karşılaşıyor. Buna göre K ve L araçları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? K aracının sürati L aracının süratinden azdır demiş. Şimdi burada K aracının sürati L aracının süratinden az değil fazladır. Çünkü aynı zamanda daha fazla yol almış. Birim zamanda L aracı K aracından daha fazla yol alır demiş. Yanlış. Burada da gördüğümüz gibi daha az yol almış.
Araçlar aynı noktadan başlayıp sahip oldukları süratle aynı yöne doğru hareket ederse eşit mesafe yolu K aracı daha kısa sürede alır demiş. Doğru, çünkü bilim zamanında daha hızlı gidiyor, daha süratli gidiyor K aracı. Araçlar aynı noktadan başlayıp sahip oldukları süratle aynı yönde e, doğru hareket ederlerse L aracı daha önde olarak K aracı ile e, arasında fark açar. Yanlış. L'nin sürati daha az olduğu için e, K aracı daha önde olacak. Cevap C seçeneği diyoruz. Ay hem kendi etrafında döner hem dünyanın etrafında dolanır, hem de dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Ay dünya etrafındaki dolanımını yaklaşık bir ayda tamamlar. Bu dolanım hareketi esnasında ayın aydınlık kısmı dünyadan farklı şekilde görülür. Bu farklı şekillere ayın evreleri denir. Bir ay boyunca gökyüzünde gözlemlenen sekiz farklı ay evresinin görüntüsü aşağıdaki numaralandırılarak verilmiş. Buna göre ayın numaralandırılmış evreleri ile ilgili hangisi doğrudur diyor. sekizinci evredeyken güneş tutulması gerçekleşebilir. Evet, sekizinci evredeyken güneş ve dünyanın arasına girdiği için burada güneş tutulması gerçekleşebilir. Doğru. E, dördüncü evredeyken dünya ayın gölgesinde kalabilir demiş. Ee, yanlış. bir, iki, üç, beş, altı, yedi evrelerinden herhangi birinde Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultuda olabilir. Olamaz. Ee, geldim dörde. Ee, dördüncü evredeyken gerçekleşen tutulmada Güneş ile Dünya arasındaki mesafe e, Güneş ile Ay arasındaki mesafeden fazladır. Dördüncü olayda ay tutulması oluyor. Yani dünyamız Güneş ve ayın arasına giriyor. Burada Güneş ile Dünya arasındaki olan mesafe Güneş ile Ay ile arasındaki olan mesafeden fazladır demiş. Yanlış. Daha azdır demesi gerekiyordu. Doğru olan cevabı sorduğu için A seçeneğini işaretliyorum. Geldim dörde. Vücudumuza şekil veren ve vücudumuzun dik durmasını sağlayan kemik ve kıkırdaktan meydana gelen yapıya iskelet denir. Buna göre iskeleti meydana getiren yapılardan biri olan kıkırdak doku ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Kemiğe göre çok daha esnek ve yumuşaktır. Doğru. Burun, soluk borusu ve kulak kepçesi gibi organlarda bulunur. Doğru. Bazı kemiklerin uçlarında yer alarak kemiklerin aşınmasını engeller. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç D seçeneği olacak. Geldim beşe. Bir saf maddenin üç farklı haline ait tanecik modeli aşağıda verilmiştir. Buna göre bu maddenin P, R ve S halleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
S halindeki tanecikler sadece titreşim hareketi yapar demiş. Buraya baktığımızda P hali katı, R hali gaz, S ise e, sıvı halde görünüyor. O zaman sıvı halde e, diye yorumladığımız titreşim, dönme ve öteleme hareketi hepsini yapar. Sadece titreşim demesi yanlış olmuş. P halinin yani katı halde sadece titreşim hareketi yapıyor. R halindeki taneciklerin hareket enerjisi S halindeki taneciklerin hareket enerjisinden daha fazladır demiş. R halindeki S'ye göre hareket enerjisi daha fazla. Doğru, çünkü daha çok hareketli. P halindeki tanecikler titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapar demiş. Yanlış. Katı halde sadece titreşim hareketi yapıyor. P katı hali, R sıvı hali ve S e, gaz hali temsil etmektedir. S sıvı hali, R gaz hali temsil etmektedir. Bu da yanlış. Doğru olan cevap B seçeneği olacak. Geldim altıncı soruya. Birbiri içinde çözünmeyen farklı cins K L M sıvılarına ait kütle hacim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre eşit hacimdeki K L M sıvılarının aynı kapta konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Burada baktığımızda kütle bölü hacim yaparak yoğunluğu bulabiliyoruz. Hemen gösterelim. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. K için bakacak olduğumuzda D K yapalım. on iki bölü birden D K yani K'nin yoğunluğu on iki kilogram bölü metreküp olacak. Tamam, geldim L'ye. dört bölü dört yani D L yazalım, karışıklık olmasın. dört bölü dörtten bu da bir kilogram bölü metreküpe olacak. Geldim M'ye, D M ve bu da on iki bölü altıdan on iki kütle altı hacim eşittir iki kilogram bölü metre küp olacak. Burada sıraladığımızda en büyük K'nin, o zaman K pembe olan en altta yer alacak. Bunları eledik. Daha sonra e, bakıyorum M'nin e, iki ile M'nin geliyor. E, o zaman M ortada olacak, yeşil ortada ve en üstte de L olacak. Devam ediyorum. E, aşağıdaki şemada yakıt çeşitleri örneklendirilmiştir. Buna göre şemanın doğru olabilmesi için verilen örneklerden aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diyor. Peki. Evet, gaz yakıta geldiğimizde doğal gaz olabilir.
E, gaz yağı da yine yağı dediği için sıvı, bu da gidiyor. Geldim buraya. Ee, hemen şurada katı bir yakıt yer alsın diyor. Mazotu eliyoruz. Mazot sıvı bir yakıt. Ee, şurada sıvı yakıtlara gaz yağı örnek verilebilir. En altta da yine katı olması için taş kömürü olabilir. Cevap A seçeneği olacak. Geldim sekizinci soruma. Aşağıdaki görsellerde merkezi sinir sistemine ait kısımlar numaralandırılarak verilmiş. Buna göre görseldeki numaralı kısımlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Bir beyin olacak. İki beyincik olacak. Üç omurilik soğanı ve dört de omurilik olacak. Doğru olan cevap B seçeneği diyorum. Geldim dokuza. Aslı uçaktan paraşüt ile atladığı sırada yaşadığı heyecan nedeniyle soluk alıp verişi arttı. Kalp e, atışının hızlandığını ve terlemeye başladığını fark ediyor. Buna göre Aslı'nın vücudunda uçaktan atlayınca meydana gelen değişimlere neden olan hormon ve bu hormonun salgılandığı iç salgı bezi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Salgılanan hormon adrenalin hormonu ve salgılandığı e, iç salgı bezi ise böbrek üstü bezleri olacak. Cevap D seçeneği diyorum. Devam ediyoruz. Evet, vücudumuzdaki damarlar şema üzerinde gösterilen oksijence zengin kan taşıyan damarlar kırmızı renkte, karbondioksitçe zengin kan taşıyan damarlar mavi renkte belirtilir. Atar damardaki kan basıncı toplar damardakine göre daha fazla olduğu için atar damarlar toplar damarlara göre daha kalındır. Vücudumuzda kanın taşınmasını sağlayan damarlar aşağıda H, P ve R harfleriyle gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bu damarlar ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? H harfiyle gösterilen damarların kalınlığı R e, harfiyle gösterilen damarların kalınlığından daha fazladır. H harfi e, atar damar olduğu için e, toplar damarı temsil eden R'ye göre daha kalındır. Doğru. Yukarıdaki bilgiden de bunu e, öğrenebiliyoruz. P harfiyle gösterilen damarlarda hücreler ile kan arasında madde alışverişi sağlanır. Kılcal damarlarda doğru madde alışverişi sağlanıyor. R harfiyle gösterilen damarlar genellikle oksijence fakir. H harfiyle gösterilen damarlar genellikle oksijence zengin kan taşır demiş. Evet, atar damar oksijence zengin, e, toplar damar ise oksijence fakir kan taşır. Doğru. E, burada cevap bir, iki, üç olacak. Geldim on bire. Boşaltım sistemine ait aşağıdaki görsellerde organlar numaralandırılarak gösterilmiş ve bu organlara ait görevler P, R, S ve T ile harflendirilerek verilmiş. Buna göre numaralı organların görevleri aşağıdakilerden hangisine doğru eşleşmiştir diyor.
E, idrarı mesaneye iletir demiş. Evet, bu görev üç ile eşleşiyor. Yani P üçe gelecek. Gelmediklerini siliyoruz. Tamam. Geldim e, R'ye. İdrarı vücudun dışına atar demiş. Bu da birin e, görevi olacak. E, idrarı bir süre depolar ikinin görevi. Kanı süzer ve idrarı oluşturur. Bu da dördün görevi. Cevabımız B seçeneği olacak. Geldim on ikiye. Bir arabaya etkeden dört kuvvetten üçü ve bu dört kuvvetin bileşkesi büyük ve aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bu arabaya etki eden dördüncü kuvvetin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi öncelikle elimizde olan kuvvetlere bakalım. Elimizde olan kuvvetlerden aynı yönde olanları toplamamız gerekiyor. Yani burada F bir artı F iki yapacağız ve F üçü ondan çıkaracağız. Hemen bakalım. Burada F bir artı F iki yaptığımda iki artı üç eksi dört. Yani burada beş eksi dörtten e, nasıl bir sonuç geliyor? bir şeklinde geliyor ve e, batı yönünde bir gibi geliyor. Ama benim bileşkeme baktığımda doğu yönünde iki. Yani benim e, öyle bir kuvvetim olacak ki bileşkesi doğu yönünde iki olsun. Bunun sağlanması için de doğu yönünde üç Newton'luk bir kuvvet olacak ki üçten biri çıkardığımda ne olması gerekiyor? Doğu yönünde iki olması gerekiyor. Doğu yönünde üç, B seçeneğini işaretledim. on üçüncü soruya bakıyorum. Bir araştırmacı elindeki topların birbirine doğru atıp çarpıştırarak sesi e, dinlemek istiyor. Ortamlardan hangisinde birbirine çarptığında çıkan sesleri kesinlikle duyamaz? Uzay boşluğunda e, tanecik olmadığı için, boşluk olduğu için duyamaz. Çünkü ses e, taneciklere ihtiyaç duyar. Uçaktan düşen paraşütte atladığında duyar. Havuzun içinde de duyar. Sadece uzay boşluğunda duyamayacak. on dördüncü sorumuza bakalım. Madde ile karşılaşan sesin madde tarafından tutulmasına sesin soğurulması denir. Ses soğurulduğunda sesin şiddeti azalır. Ee, yumuşak ve gözenekli yapıda olan maddeler sesi daha fazla soğurur. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinde sesin soğurulması amaçlanmıştır? Yarasaların ses çıkararak avlarının yerini belirlemesi. Burada yansıma e, istenilmiş. E, ultrason cihazıyla anne karnındaki bebeğin görüntüsü yine yansıma. Duvarların yumuşak malzemeler ile kaplı sinema salonlarında e, dışarıya ses çıkmaması, burada soğurulma. E, gemilerin sonar cihazıyla e, denizaltının derinlerini belirle, belirleyebilmesi, bu da yine yansımadan kaynaklanıyor. Cevap C seçeneği olacak. Geldim on beşinci soruma.
Ee, aynı maddenin farklı fiziksel halleri P, R ve S hallerinde sesin yayılma süratleri arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre P, R ve S fiziksel halleri tanecik modeli ile aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Ses en iyi katı cisimlerde e, yayılıyor. O yüzden R'de katı cisim olması gerekiyor. Burada baktığımızda sıvıyı gösteriyor. Daha yoğunu var. Burada da aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. Burada e, R'de katı tanecikler çok sık. Daha sonra S, ardından da e, P'de yoğunluk olacak. Yani D seçeneği bizim için uygun seçenek. Evet öğrencim, böylelikle sorularımızı tamamlamış olduk. Umarım senin için faydalı olmuştur. İyi çalışmalar.